Eğlence, alışveriş ve buluşmanın adresi Oasis Bodrum'da buz pistinin de yer aldığı yılbaşı şenliği başladı. Oasis'in otuz bir Aralık tarihine kadar sürecek renkli yılbaşı şenliği başladı. Bodrum'un ilk gerçek ve en büyük buz pistinin açıldığı ve suni kar yağdırılan şenlikteki yılbaşı alışveriş sokağındaysa yeni yıla özel el emeği ve tasarım ürünler yer alıyor. dört Şubat tarihine kadar açık kalacak buz pisti yoğun ilgi görüyor. Küçük büyük herkesin ücretsiz olarak yararlanabildiği buz pisti profesyonel eğitmen eşliğinde haftanın her günü ziyaretçilere açık. Oasis yılbaşı ağacı altında yılbaşı müzikleri eşliğinde kişiye özel kar yağdırılarak fotoğraf çektiriliyor. Canlı müzik ve dans gösterilerinin de olduğu şenlik ilk günden çok sayıda ziyaretçiyi ağırladı. Organizasyon sorumlusu Gökçe Demir Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Beş gün boyunca sürecek. İçerisinde canlı müziğimiz var, buz pistimiz var, çocuklar için bir kar eğlencesi gerçekleştiriyoruz. Onun dışında da böyle görmüş olduğunuz satış standları var. Bodrum'daki yerel markalar, birbirinden güzel tasarım markaları burada ürünlerini yılbaşı hediyesi olarak sergiliyorlar.